Iğdır'dan herkese selamlar, sevgiler. Iğdır'a gelir gelmez ayağımızın tozuyla Iğdır merkeze 10 dakika mesafede Kasımcan Köyü'ne geldik. Burada Ay Yıldız Kooperatif'inde böyle Iğdır yöresine özgü, yöre özgü böyle reçellerden, hamur işlerinden, güzel peynirlerden oluşan şahane bir kahvaltıyla güne başlayacağız. Ardından birkaç durağa daha gideceğim. Hadi gelin güzel bir kahvaltıyla başlayalım. Ondan sonra Iğdır'ı yemeye devam. Şimdi masaya da geldim.
Heh, şöyle yaptım.
Şöyle bir kahvaltı var. Bizimkiler de bir taraftan başlamışlar. Celal abi neyle başladın?
Oraya koy gitsin ya, buraları aldı.
Oğlum yok la, yer yok la.
Bak Murat doldurmuş tabağını. Kendine orada bak tuz atıyor bir de sağa sola. <laughs> Ustam neyle başlıyorsun?
Vallahi şöyle hafif bir tabak hazırladım kendime. Daha devam ediyorum tabağı hazırlamaya.
Hafif bir tabak. Bak burada kete. Ben keteyle başlayacağım.
Seven keteyi.
Kete çok güzel.
Tabi tabi.
Benim
Keteyi severiz.
Şimdi burası bir bayan kooperatifi. Bir yıl önce Ay Yıldız Kadın Kooperatifi olarak kuruldu. Kadın Kooperatifinin başkanı eşim Elif Turan. Biz burada yöremizde bulunan ürünleri işleyip pazara sunmak istedik. Ve bir yıl önce başladık. Şu gördüğünüz ürünleri de Allah'ın izniyle ürettik ve satıyoruz.
Elif abla şeyleri, bu ürünleri insanlar nasıl ulaşırlar? Onu da senden dinleyelim.
Bizim internet adresimiz var.
Nedir adres?
Ay Yıldız Kadın Kooperatifi.
Instagram'da mı?
Evet.
Instagram'da Ay Yıldız Kadın
Evet.
Iğdır Ay Yıldız.
Kooperatifi.
Iğdır Ay Yıldız Kooperatifi olarak geçiyor.
Iğdır Ay Yıldız Kadın Kooperatifi.
Evet, oradan da ulaşabilirler bize. Ayrıca biz yani şehirlerimizin hepsine kargo yöntemiyle de bize ulaştıkları zaman, evet, telefonla da ulaşırlarsa biz paket yapıp gönderiyoruz her yere.
Kargo ile gönderimde mevcut. Elinize sağlık, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Size kolaylıklar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Çok sağ olun. Evet, şimdi Iğdır'da en çok tavsiye edilen bir cağ kebapçıya geldik. Ekoç Cağ Kebap. Eskiler böyle Erkoç diyebilir ama şimdiki adı Ekoç. O yüzden bir karışıklık olmasın. Hadi gelin şöyle bir cağ kebaba doğru gidelim. Evet, şimdi tezgahta buluştuk. Öner Usta kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Vallahi yatırmışsın cağı buraya.
Ha, var abi.
Öner Usta nedir sizin bu cağın bu kadar tavsiye edilmesinin sebebi?
Abim lezzetli de abim ya. Çok lezzetli.
Nedir? Neyden yapılıyor tam olarak bu ustam?
Kaburga, kol, bir de şey bu tarafında abim yapılır.
Koyundan mı yapılır?
Aynen tabii abim.
Koyundan yapılır değil mi?
Evet abim.
Şimdi sen bunları alıyorsun. Cağın şişine, değil mi?
Aynen abi.
Geçiriyorsun. Bunu bu şekilde yiyebilir miyiz ustam?
Tabii abim. Tatari kısmında aynen abim böyle bu taraf.
Tatarı dediğimiz değil mi?
Üstü pişmiş, altı tadı.
Böyle. Altına bakayım abi, böyle sulu sulu.
Hafif aynen sulu sulu abim.
Hafif böyle çiğ gibi kalır ama bu şekilde tatarı denir.
Aynen abim. Özelliği zaten odur abi. Aynen abi.
Ya da böyle tatarı istemeyenler için de şu yan tarafta mangalda ustam çevir.
Aynen yan tarafta pişiriyoruz abi.
Ustam bakayım mı onun da içine bak. İçi de böyle kızarıyor. Sen orada içini üstünü kızartıyorsun.
Aynen abi, pişkin istiyorlar. Aynen diyor abi.
Bir şiş ne kadardı ustam fiyatı?
Şi 20 lira abim.
Şiş 20 lira.
Aynen abi.
Ne zaman dur dersem o zamana kadar veriyorsun.
Tabii abi. Durduğun zaman duruyoruz abi.
O zaman ben sana dur diyene kadar durma ustam, olur mu?
Aynen abi.
Elinize kolunuza sağlık. Ben şimdi masaya geçiyorum.
Afiyet olsun abi.
Böyle hem tatari hem de pişmiş böyle karışık bir şeyler yapalım.
Tamam abi. Ah. Tabii abi. Tamam abi.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun abim.
3, 2, 1 kayıt.
Evet, şimdi masaya cağlar geldi. Bak şunlar şöyle tatariler. Bir de burada iyi pişmişler var. Ben şöyle sırayla başlıyorum. Yanında incecik lavaş. Şöyle aldım. Şunu şöyle ikiye böldüm. Ustam güzel bir sokum yapalım değil mi?
Tabii mutlaka abi. Heh.
Aa, bak şimdi.
Oo.
Şöyle.
Soğan da yatır baba arasına.
Soğan burada.
Orada soğan.
Şimdi hop.
Aslında soğanı sabah kendine, öğlen dostuna, akşam düşmanına yedireceksin.
Sen bana yediriyorsun akşam akşam.
Yanlış anlama lütfen kardeşim.
Ha? <laughs> Ben şuradan bir tane sağlam bir lokma gömüyorum.
Göm baba.
Lokum olmuş ya. Bu yediğim tatarıydı. Zaten bunu tatarı yiyin. Tatarı daha güzel olur. Benim tercihim öyle en azından. Bir de şöyle normal pişenden alıyorum bir parça. Şundan da şöyle aldım. Bir parça daha alayım. Soğansız. Bu şekilde bir şiş aşağı yukarı 70 gram civarında. Bir şiş de 20 lira. Yani 3-4 şiş her türlü rahat doyurur. Ben şöyle masaya devam ediyorum. Bir sonraki durakta da görüşürüz. Evet, şimdi Iğdır'da gezerken şöyle şişte kokoreç yapan Alim Usta'yı bulduk. Çok değişik bir stilde kokoreç yapıyor. Ben ilk defa gördüm. Gelin şöyle yakından bir göstereyim. Bak usta da kayboldu ha. Alim Usta neredesin?
Ayran veriyoruz.
Ayran veriyorsun.
Evet.
Halim Usta dolaplar iyi ha.
Evet, doğrudur.
Baksana dumanlar birbirine karışmış.
Çift dolap var ya.
He?
Çift dolap var arabanın içinde.
Birisinde soğutucu var, kola falan, birisinde et var.
Alim Usta.
Bozulmasın diye.
Bu böyle safi kokoreç değil mi? İçinde bir şey yok.
Evet. Yok, sadece kokoreç. Sadece tuz ekliyorum.
Bunu bir tek burada mı yapıyorlar? Iğdır'da mı yapıyorlar sadece?
Iğdır'da yapıyoruz.
Ben zaten başka bir yerde görmedim. Herhangi bir yerde yok bu.
Yok, Iğdır'da yapıyoruz.
Bu böyle bir şiş ekmek arasına, başka lavaşa.
Evet. Ya lavaş ekmek fark etmez.
Lavaş ekmek. Kaç para bu böyle abi?
25 lira.
25 lira.
Evet.
Vallahi şahane. Bir yarım yaparız değil mi Alim Usta?
Yapalım usta.
Yapalım.
Evet.
Alim Usta onları böyle bir güzel doğradın.
Evet.
Celal abi ne diyor bu duruma?
Merakla bekliyoruz ya.
Yeter mi bir şiş? Fazla mı olsun?
Yeter.
Bir bakak yetmezse al, tekrardan
Yok yeter.
Bu kekik, kimyon, karabiber,
takviye yaparız.
Tamam.
pul biber.
Karışık mı abi hepsi?
Tamam süper.
Karışım, evet.
Sırrı verdin yani şimdi sen Halim Usta.
Mix.
Evet. Katıyoruz.
Tamam.
İsteyene soğan da atıyoruz.
Soğan katma bence ya kokoreçe.
Domates katıyoruz.
Kalkma öyle lokmalık atalım biz ya.
Katma katma katma.
Tamam o zaman.
Tuz atabilirsin. Gerçi tuz da atmıştın zaten.
Tuzu attım, evet.
Tamam tamam.
Ekmek biraz fazla olmadı değil mi?
Olmaz.
O böyle doyurucu olacak abi.
Doyurucu.
Oo.
Yağını tabi tabi.
Karnımız zaten tok ya.
Aynen
<laughs>
Yağını böyle iyice ekmek alacak.
aynen aynen aynen, iyi gider. Ekmek maşallah sofra bezi gibi ha.
Alim Usta.
Şu da üzerine yağ dökülmesin diye jiletine
Vallahi sofra gibi. Bak bak. Bak bak bak. Tekniği görüyor musun?
Allah Allah.
bırakıyorum.
Murat.
Üzeri yağ olmasın, batmasın diye.
Vallahi ustam helal olsun.
Alim Ustacığım eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Evet, şöyle dürümü yaptırdım. Böyle güzel bir tandır lavaşıyla dürüm yaptı Alim abi. Şöyle bir ısırık alıyorum ben. Yani var ya, kokoreç lokum gibi olmuş ya. Alim amca eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şahane olmuş vallahi.
Nasıl? Gerçekten.
Mis gibi. Vallahi mis gibi.
Afiyet olsun.
Aklınızda olsun. Iğdır'a geldiğinizde Alim amcayı mutlaka bulun.
Bu olmadığı zaman ben kebap satmıyorum, kendimi sayıyorum yani.
Sen sat.
Kokoreç olacak yani. Olmadı.
Vallahi olmuş. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, şimdi Iğdır'da sabah saat 5'te İran lokantasında çorba içmeye geldik. Burası o kadar tavsiye edildi ki akşam geldik, çorba kalmamıştı. Ondan sonra dediler ki sabah saat normalde 6'da çorbamız hazır oluyor ama biz böyle 6'da erken çıkacağız yola diye 5'te bugün hazırladılar. Biz de 5'te soluğu burada aldık. Hadi gelin şöyle tezgaha doğru gidelim. Şimdi Mehmet Ustam çorbalar hazırladı. Mehmet Ustam saat 5.30 çorbalar hazır.
Evet.
Ne çorbaları var abi?
Abim bu mercimek çorbası zerdeçalla yapılır.
Bu mercimek. Zerdeçallı yapılır.
Evet.
Suyun kemik suyu. Doğru mu?
Kemik suyu aynen.
Kemik suyu. Yan tarafta neyin var abi?
Abim yan tarafta paçamız var.
Bak nasıl kolajen bağlamış o hemen. 2 dakikada üstü.
Ayak paça.
Değil mi? Ayak paça.
Evet. İçinde bildiğimiz kırmızı et kullanıyoruz.
Ha, ayak paçanın dışında bir de kırmızı et var içinde.
Evet, kırmızı et kullanıyoruz. Şimdi kelle eti koku yaptığı için kırmızı et kullanıyoruz.
Sen kelle eti yerine normal safi et kullanıyorsun.
Kırmızı et kullan. Evet.
Vallahi güzel. Onun yanında da ezogelin var.
Evet, aynen ezogelin çorbası. İçinde kırık pirinç, kıyma, soğan kavuruyoruz.
Sen ezogelinde de aslında et kullanıyorsun.
Bildiğimiz,
Kıyma var ezogelinde de.
evet aynen. Aynen. İçinde biber salçası, domates salçası, baharat çeşitleri.
Baharat çeşitleri.
Aynen.
Ustacığım şimdi çorbaların hepsi birbirinden güzel. Ama ben şimdi sabah güzel bir enerji depolayayım. Ne gider?
Ne gider paça verebiliriz.
Paça gider değil mi?
Aynen.
Sen o zaman bana bir porsiyon paça ver sana zahmet.
Tamam.
Sana 2 dakika bırakıyorsun bunu. Üzeri böyle olduğu gibi kolajen bağlıyor.
Aynen.
Bunu önce bir tanelerini böyle alıyorsun.
Evet.
Bol bol geldi tane ustam. Torpil yok değil mi?
Yok, torpil yok.
Torpil yok. Herkese böyle. Suyundan ekliyorsun bir de.
Aynen.
Vallahi çok güzel oldu bu ha. Ustam buna kaşık batmaz. Bunun bu şekilde fiyatına kadar ustacığım?
Fiyatı şu şekil 25 TL.
25 lira.
Aynen.
Ben şimdi onu alıyorum, masaya geçiyorum. Ellerine kollarına sağlık.
Tamam. Afiyet olsun abi.
Şimdi masaya geldim. Var ya, mis gibi kokuyor ya. Böyle bir şey olamaz bak yakından. Şimdi hop üzeri bağlamış kolajeni mis gibi. Acayip yoğun bir çorba. Buna önce şöyle birazcık limon sıkayım. Tamam mı? Pul biber gider değil mi buna? Gider. Tanesinden bir önce bir alayım. Şöyle iyi bir kaşık hazırladım. Yani var ya, böyle bir kaşığı attığın gibi zaten dudaklar birbirine yapışıyor. Ustanın dediği gibi böyle kelle eti olmadığı için o ağırlığı iyice azalmış. Şahane dolmuş. Hakikaten çok güzel olmuş. Burası zaten çok tavsiye edilmişti. Özellikle çorbası. Siz de eğer Iğdır'a gelirseniz listenize mutlaka olsun. Ben çorbaya devam ediyorum. Bir sonraki durakta da görüşürüz. Evet, Iğdır videosunun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.